Değerli dostlar, bu videomuzda kalp krizi belirtilerini anlatacağız size. Göğüs kafesinde göğsün orta çizgisinden biraz daha sol tarafta bulunan hayati önem taşıyan kalp, kaslı yapıya sahip bir organımızdır. Günde ortalama yüz bin kez kasılarak neredeyse sekiz bin litre kanı dolaşıma pompalayan bu organın erkeklerdeki ağırlığı üç yüz kırk gram iken kadınlarda ortalama üç yüz üç yüz yirmi gram kadardır. Kalp yapısında oluşan herhangi bir bozukluk nedeniyle kalp kapak hastalıkları, kalp kası hastalıkları, kalp dokusunun beslenmesinden sorumlu koroner damarlarla ilgili kalp krizi gibi kalp hastalıkları ve kalbin çeşitli iltihabi rahatsızlıkları meydana gelebilir. Peki kalp krizinin belirtileri nelerdir? Hemen konumuza girelim. Kalp krizinde görülen en temel kalp krizi belirtisi kalp ağrısı olarak tabir edilen göğüs ağrısıdır. Göğüs duvarının ardında hissedilen bu ağrı sanki göğüs kafesine biri oturmuş hissi veren ağırlık ve baskı yapıcı tarzda künt bir ağrıdır. Sol kola, boyna, omuzlara, karın, çene ve sırta yayılabilir bu ağrı. Genel olarak on on beş dakika kadar sürebilir. Dinlenmek ya da koroner damarları genişleten nitrat içerikli ilaçları kullanmak ağrının hafiflemesini sağlayabilir. Kalp krizinin diğer bilinen belirtileri arasında sıkıntı hissi, baş dönmesi, mide bulantısı, nefes darlığı, kolay yorulma, kalp ritim bozukluğu gibi durumlarda yer alabilir. Kalp ağrısı bazen daralan bölgelerde oluşan kalp krizi belirtileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bu durum özellikle kadınlarda geçerlidir. Kalp krizi sırasında oluşabilecek belirtileri şu şekilde özetleyebiliriz. Göğüs ağrısı, baskı veya rahatsızlık hissi değişikliklere bağlı olarak istirahat halindeyken de yaşanabilir. Ağrı ilaca cevap vermeyebilir. Kalp krizi geçiren çoğu kişi göğüs bölgesinde ağrı ve rahatsızlık hissi meydana geldiğini tarifler. Ancak bu her kalp krizinde geçerli olan bir durum değildir. Bazı kişilerde sıkıştırıcı tarzda göğüs bölgesinde bir gerginlik meydana gelebilir. Oluşan rahatsızlık hissi genellikle kısa sürelidir. Birkaç dakika içerisinde kaybolur. Bazı kişilerde bu his birkaç saat içinde veya ertesi gün tekrar etmek suretiyle hissedilebilir. Bu belirtiler genel olarak kalp kasının yeterince oksijen alamadığını gösteren şikayetlerdendir. Acil tıbbi müdahale gereksinimi olabileceğinin de işaretidir. Göğüste oluşan sıkışıklık hissi veya ağrı kalp krizi sırasında vücudun diğer çeşitli bölgelerine de yansıyabilir. Buna yansıyan ağrı denir. Kalp krizi yaşayan çoğu kişide göğüs ağrısı sol kola yansımakta. Bu bölge dışında omuzlar, sırt, boyun ya da çene gibi bölgelerde de ağrı görülmektedir. Kadınlarda kalp krizi sırasında ağrı alt karın bölgesi ve göğsün alt kısımlarında da yansıyabiliyor. Sırtın üst kısımlarında ağrı oluşması erkeklere göre kadınlarda daha sık görülen bir diğer belirtidir.
Aktivite ya da egzersiz sırasında olmayan normalden fazla terleme çeşitli kalp problemlerine işaret eder. Bazı kişilerde aşırı düzeyde soğuk terleme de meydana getirebilir. Kalp krizi sırasında oluşan aşırı stres kişinin yorgun ve halsiz hissetmesine neden olabilir. Halsizlik ve nefes darlığı kadınlarda daha sık görülen belirtilerdendir. Kalbin çalışması ve nefes alma birbiriyle yakından ilişkilidir. Kişinin nefes alıp verdiğinin farkında olması olarak tanımlanan nefes darlığı, kriz sırasında kalbin yeterince kanı pompalayamamasına bağlı oluşan önemli bir belirtidir. Baş dönmesi ve sersemlik de özellikle kadın hastalarda ortaya çıkan bir başka kalp krizi belirtisidir. Kalp krizine bağlı oluşan çarpıntı şikayetinde kişiler yoğun bir kaygı hali içerisine girer. Bazı kişiler kriz öncesinde gizli kalp krizi belirtileri olan çeşitli sindirim şikayetleri yaşayabilirler. Hazımsızlık ve göğüste yanma gibi sindirim problemleri bazı kalp krizi belirtileriyle benzerlik gösterebileceği için dikkatli olunmalıdır.